Ne haber? İyi kanka, sen? İyi ben de, ses gelsene. Kendi sunucumda sesliyim. Nasıl oğlum, hani yoksun? Sesliyim oğlum. Nasıl ki bir SS at. Hayda, bende gözükmüyor. Yanında you will test it diye birisi de yok. Öyle birisi zaten yok ki. Fotoğraftaki kim o zaman amına? Lan o kim lan oğlum? Ne oluyor lan, dur. Oğlum seste kimse yok. Fotoğraf çekince olduğu ne demek ki bu? Ölümü tadacaksın. Ne? Ölümü tadacaksın. Ne diyorsun kanka, sesi gel. Gelecek misin? Öleceksin.